iki yüz seksen dokuz gündür hükümetin kurulamadığı Belçika, Irak'ın bu alandaki dünya rekorunu egale etti. Halk ülkenin çeşitli kentlerinde siyasileri protesto ediyor. Brüksel'de kalabalık politikacıların maketlerini ayakkabı yağmuruna tuttu. İşçiler maaş zamlarının gecikmesine öfkeliydi.
Um, ja, er wordt dringend tijd dat er iets aan gedaan wordt.
Acilen bir şeyler yapmalarının zamanı.
Uh, wij willen loonsverhoging, wij willen uh, meer personeelsbezetting.
Maaş ve personel artışı istiyoruz. Aksi halde işimizi düzgün yapamıyoruz.
Anders kunnen wij ons werk gewoon niet te goed doen.
Geçici Başbakan Yves Leterme yeni hükümetin yakın zamanda kurulmasından umutsuz.
It's very difficult to, uh, to predict.
Tahminde bulunmak çok güç.
Uh, I mean, it's, uh, it's at least a question of weeks.
Yani bu en azından haftalar sürecektir.
Will it be a question of months?
Ayları bulur mu?
Uh, the near future will tell us.
Bunu bize yakın gelecek gösterecek. Federal yapılı Belçika'da seçimleri ayrılıkçı Yeni Flaman İttifakı lideri Bart de Wever kazanmıştı. Seçimlerin ardından Kral ikinci. Albert tarafından arabulucu olarak görevlendirilen isimler partileri uzlaştırmayı başaramadı. Irak'ta ise geçen yıl seçimlerin ardından koalisyon pazarlıkları iki yüz kırk dokuz günde tamamlanmıştı. Belçikalı öğrenciler ilk rekorun ardından kızarmış patates devrimi için sokağa çıkmıştı. Gençler yeni rekor, yani iki yüz seksen dokuzuncu gün nedeniyle yine buluştu. Günün anlam ve önemine nefis kızarmış patatesleri afiyetle mideye indirerek dikkat çekti.
Maintenant, cette place s'appelle Place des Frites.